Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, önceki videolarımızda ekonomimizle ilgili e, anlattığımız risklerin şimdi ne yazık ki yavaş yavaş gerçeğe döndüğünü görüyorum. Ne anlatmıştık önceki videolarda? Eğer enflasyon artarsa liranın satın alma gücü düşer ve buna bağlı olarak da dedik ki dolar değer kazanır. Bugün enflasyona baktığımızda enflasyonun içeriden iki tane nedeni olduğunu biliyorsunuz. Yani çiftçinin ihmal edilmesi, tarımın ihmal edilmesiyle yıllık gıda fiyatlarımızın yüzde otuz arttığı bir gerçek. Ve dışa bağlı imalat sanayide biliyorsunuz kur yine yedi ellinin üstüne attı. E, yarı mamülü ham maddeyi dışarıdan aldığımız zaman önümüzdeki aylarda sanayinin üretimine baktığımızda yine pahalı mallar ürettiğini göreceğiz. Bakın bunları bir kenara koydum. Bizim esas korktuğumuz olay neydi önceki videolarda? Dedim ki dışarıdan gelen etkilere baktığımızda petrol fiyatlarındaki hızlı yükseliş bizi tehdit ediyor. Neden? Hem on dolarlık petrol yükselmesi Türkiye'ye nereden baksanız üç buçuk dört milyar dolarlık yük bindiriyor. Artı petrol fiyatları yukarıya gittiği zaman iç piyasada her türlü e, üretimin temelinde enerji olduğu için fiyatların genele yayılacak bir şekilde yükseldiğini göster-, e, gösterecek bize. Yani e, artan petrol fiyatları hem bizim ödemeler dengemizi, rezervemizi boşaltıyor hem de ne yapıyor? Ekonomideki genel fiyatlar düzeyini yukarıya çıkartıyor dedik. Bakın arkadaşlar, petrol elli dolarlardaydı. elli dolar üzerinden hesap yapıyorduk. Şimdi ne oldu? yetmiş dolar oldu ve bir anda Türkiye'nin üstündeki yük sekiz milyar dolar arttı. Rezervlerin eksi kırk milyar dolar, kısa vadeli borcun yüz otuz sekiz milyar dolar olduğunu düşünürseniz sekiz milyar dolarlık bir petrol yükü daha haliyle Türkiye'yi birazcık zorlayacak. Birazcık değil, bayağı zorlayacak. Artı konuştuğum her türlü girişimci arkadaşlar, beni şimdi ekranlarında izleyen patronlar çok daha net biliyorlar bu konuyu. Girdi maliyetlerinin, yani yarı mamul maliyetlerinin yüzde kırk ile yüzde elli arttığını söylüyorlar. Alın arkadaşlar, bakın bu da dış alemden yansıyan bir enflasyon olarak Türkiye'ye vuracak ve enflasyon lirayı düşürür, doları yukarıya çıkartır demiştik. Ve yetmedi. Yetmedi. Petrolün ben yukarıya gideceğini söyledim. yetmiş dolarlar, seksen dolarlar var potada arkadaşlar. Bu yavaş yavaş dediğimiz noktaya geldi. yetmiş doları buldu. Cuma günkü kapanışı altmış dokuz dolardı arkadaşlar. Ve en önemlisi bir de ne dedim arkadaşlar? on yıllık tahvil faizleri. F E D çünkü elini belli etti yatırımcılara. Ben e, bastığım parayı geriye çekmeyeceğim dedi ve bu da enflasyonun artacağı anlamına geliyor. Amerikan Merkez Bankası bu enflasyona birazcık ses çıkarmayacağının sinyalini verdi Powell'ın açıklamasıyla ve bu şu demek arkadaşlar, Amerika'da on yıllık tahvil faizleri yukarı çıkmaya devam edecek. Çünkü Amerika'da Merkez Bankası bu enflasyonu düşürmek için gerekli adımı atmayacağım dedi.
Çünkü para miktarını düşürmesi lazım enflasyonu indirmesi için. O zaman da şirketleri batırırım diye korktuğu için bu topa girmiyor şimdi arkadaşlar. Girmediği zaman Amerika'da enflasyon yukarı, faiz yukarı olacak. Faiz yukarı olunca da arkadaşlar bakın bir elli altı şu an on yıllık tahvil. Bizde kur yedi elli üç. Buna bağlı olarak ikiye doğru çıktıkça bizde de kurun sekize doğru yaklaşması sürpriz olmayacak. Diğer bir noktada şu, bakın bu iki etki lirayı vuracaksa eğer J P Morgan bir açıklama yaptı ve ilk kötü sinyali verdi arkadaşlar. Ne dedi? Burada dedi işte dedi Türkiye'nin dedi Merkez Bankası kuru kontrol etmek için dedi Mart ayındaki e, toplantısında politika faizini yüzde on yediden on sekize yükseltecek dedi. Ne demek arkadaşlar bu? Faizler yukarıya gidecek ve J P Morgan'ın dediği olaya baktığımda arkadaşlar diyor ki Türk ekonomisi için iki bin yirmi bir yılı büyüme tahminini yüzde dört nokta sekiz diyor. iki bin yirmi iki içinde, iki bin yirmi iki yılı içinde yüzde üç nokta üç. Arkadaşlar bakın yani iki bin yirmi iki üç nokta üç bu bizim dişimizin kovuğuna yetmez. on milyondan fazla bir işsiz varsa yüzde üçlük büyümeyle bu işsizleri bitiremezsiniz. Artı genç nüfus var. Her yıl katılan e, yüz binlerce genç var. İstihdam edilmek için iş gücüne katılıyorlar. E bunlara nasıl iş bulacaksınız? yüzde üç nokta üçlük rakamla, hatta dörtlük rakamlarla biz bu dertle işsizliğe ve fakirliğe çare bulamayız. O yüzden Türkiye'nin önündeki günler sıkıntılı ve J P Morgan bu bağlamda kötü bir sinyali gelecek günler için verdi. Peki bu işin acısını kim çekecek? Yani faizler artacak dedik. Elbette ki vatandaş çekecek ve bunu çok net bir şekilde Hazine ve Maliye Bakanlığı sitesinden aldığım tablolarda size göstermek isterim. Gelin şu tablolara beraberce bir bakalım.
Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi karşımızdaki tablo bize neyi gösteriyor? Eğer gıda üretimi artmazsa bir ülkede, sanayide nitelikli mal üreterek bunu ihraç edemezseniz, işte ihracat yerine de bol bol ithalat yaparsanız ne olur? Rezervleriniz boşalır. Rezervler boşalınca ne olur? Dolar yukarı gider ve ister istemez bu tabloyla muhatap olmak zorunda kalırsınız. Üretimi artıramayan ülkeler giderlerini bir şekilde finanse edebilmek için, o giderleri karşılayabilmek için faizi artırmak ve böylece ekonomiyi kontrol etmek zorunda kalırlar. Bakın burada hazinenin gelirleriyle giderleri arasındaki durumu gösteriyorum. Bu Excel'leri ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sitesinden aldım. Özet tabloyu da kendim hazırladım size. Ocak-Şubat ayında daha iki gün önce açıklandı rakamlar. iki bin yirmi birde açık tutarımız bakın arkadaşlar yirmi dokuz buçuk milyar lira.
Şimdi yıllar içinde ilk iki ayın açıklarına baktığımızda iki bin on altıda altı, iki bin on yedide on, iki bin on sekizde on üç, iki bin on dokuzda yirmi iki milyar açık vermişiz. iki bin yirmide olağanüstü bir dönem var. Orada Ocak ayında bir enjeksiyon olduğu için artı verdi. Ama bakın iki bin yirmi birin ilk iki ayında açık yirmi dokuz buçuk milyar lira. Ve yıl sonu açığa bakın. Yıl sonu açıktan ülkenin durumunun ne kadar sıkıntılı bir duruma gittiğini çok rahat görüyorsunuz. iki bin on altıda otuz sekiz, iki bin on yedide altmış milyar artıyor bakın arkadaşlar. iki bin on sekizde yetmiş, iki bin on dokuzda yüz otuz, iki bin yirmide yüz seksen bir. Bu yılın ilk iki ayı yirmi dokuz buçuk milyar lira. Ve dedik ki, e, bu tabloyu anlatırken eğer siz üretimi arttıramazsanız işte rezervler boşalır, kur yukarıya gider. E, bunu tutmak için harcamaları, e, bir şekilde yerine getirmek için, karşılamak için de borç alırsınız. Ödediğiniz borca bakın arkadaşlar, iki bin on altı yılında kırk dokuz milyar lira sırf faiz. Bunlar sadece faiz rakamları arkadaşlar. iki bin on yedide elli beş milyar lira faiz ödemişsiniz. iki bin on sekizde yetmiş milyar lira faiz ödemişsiniz. iki bin on dokuzda doksan yedi milyar, iki bin yirmide yüz yirmi bir milyar ve bombaya bakın, ilk iki ayda, iki bin yirmi birin ilk iki ayında ödediğiniz faiz tutarı otuz iki buçuk milyar lira. Peki şimdi şu soruyu soralım. Bu faizi kim ödüyor? Bu faizi vatandaş ödüyor arkadaşlar. Peki bu faizi neden ö-, ödüyor? İşte bakın, siz eğer gelirleri artıramazsanız giderleri karşılamak için, e, bir şekilde borç alırsınız ve bu faizlerle muhatap olursunuz. Ve bu giderler, bir de işin sıkıntılı tarafı nedir arkadaşlar? Verimli alanlara da yapılmıyor. Müteahhitlere, yandaşlara, ona buna yapılan kamuoyunun vicdanını gerçekten inciten uygulamalar da basında, medyada hep karşımıza çıkıyor. İşte bütün bunlar yapısal sorunlar artı kaynakların verimsiz dağılımı, işte bu faiz tablosunu, bu açıkları karşımıza çıkartıyor.
Tabloyu gördünüz. Sözün özü arkadaşlar, hiç uzatmayın. Varacağımız sonuçlar şu. Faizler artacaksa ve e, bu faizlerin artmasının sonunda da işsizlik bir şekilde karşımıza çıkacak. J P Morgan diyor ki Türk Merkez Bankası ancak faizleri Eylül ayından itibaren düşürmeye çalışır. E düşürür dediği de ne arkadaşlar? on dörde bir yıl içinde düşürür. Yani sizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi birde yine faizleriniz gerçekten çift hanenin üstünde kalacak. Öyle düşürüyor da böyle beşe, üçe, dörde düşürmüyor. O yüzden işsizlik Türkiye'nin uzun süre bir kaderi olarak karşımızda duracak. Diğer bir nokta, Faizler ve enflasyon karşımızdaysa bunun bir doğal sonucu da ne olacak? Zamlar ve vergiler gelecek. Satın alma gücümüz oldukça bitecek arkadaşlar. Ve üçüncü bir sonuç da şu, dolar T L'ye baktığımızda en küçük dışarıdaki patırtıdan dolayı ani ataklar karşımıza gelebilecek. Bakın arkadaşlar, burada böyle sıkıntılı bir durum var. Eğer bu sıkıntılı durumu e, düşünecek olursak aşmak için ne lazım? Reformlar lazım. Bu kadar net. Bu reformların yapılmadığı her gün, bunu her videomda söylüyorum farkındalık yaratma adına, Türkiye iki bin birden çok daha beter bir krize doğru sürüklenecektir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.